Hadi konuş da külsün kelimeler.
Ödeme alamıyoruz. Ne olmuş buna Teddy ya?
İsmini vermek istemeyen izleyici beş lira bu Gogo sana çok sövüyor. Al şunu da nispet olsun demiş. Al amına koyayım lan Gogo.
Senin an... Kanka.
Kanka ne oldu?
Dur ben sen videonu izlesene.
Gogo senlik bir şey yok zaten.
Ne yaptım?
Dın dın dın.
Tamam
Dın dın dın. Dın dın. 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 Dın dın.
Onları Cypher.
Miyav dın.
Oğlum ben beş yüz ona sattım.
Beni niye ucuza sattın babacığım? No.
Helikopter geldi, Distu geldi.
J T S L.
Ne görecekler ki?
Evet. Beni korur musun?
Let's go! Amına koyayım, sakineyim. Sakineyim amına koyayım. Bu bu. Amına korum hepinizin ha.
Bana telefon numarası lazım. Bir de
Söylüyorum Zeyno.
Vuramadım.
Spike B'de düştü.
Oh. Ananı sikim oyna bak amına.
Kulaklığım kapandı. Allah çarpsın kulaklığım. Bombotu duymadım. Bombo...
Lan gerizekalı sen neyi duydun? Nasıl duymadın ya bombotu?
Kulaklığım kapandı.
Arkadaşlar.
Gizem bende bu var.
Gogo, Gogo, Gogo. Dur, onu bana ver.
Neden?
İpi bana ver, ben içecek içip buradan çıkıp ipi sarkıtacağım.
Ah.
Kanka tepene kırma, sağ tıklı şeyi...
Senin ananı sikeyim. Orus. Atmaz ya.
Kabile şey atıyorum. <laughs> Hop.
Ah! Kazandık. Al al al.
Evet.
Çözüm odaklı olabilir. Çok pis muhabbetler dönüyor bu gece gece bu yayın.
Oo.
Oldu. Ne oluyor?
Oo, çok kötü, çok kötü.
Oğlum ben bu sesi biliyorum.
Dur lan Gürkan, dur çantana koyayım şunları. Dur koyamıyorum, dur sabit dur.
Uyan! Karnım doydu Gürkan. Ama tutunamadım.
Ananı avradını.
Ay amına koyayım ya.
Albay. Albay. Albay.
Yayın bilmiyorum valla.
Maden mi kaldı?
Vallahi bilmiyorum akşam yayın olayını.
Ya s- Allah Allah.
Ananı sikeyim. Oğlum sana ne oldu?
User disconnected.
Gerçek buralar.
İki saat önce yemek söylemiştim.
Öldürmeyen Rabbim ya. Öldürmüyor kardeşim ya şimdi.
Aç aç aç.
Beyler görmediniz. Kavga da olur hocam.
Öller.
Kuralları ben koyarım.
Beyler adamlar yok. Alo.
Ya ananız ya yeter artık bu oyun bu ne ya?
Ne oluyor bana?
Ya bu nasıl oyun ben?
Smoke'tan vurdu galiba beni.
Siz sikeyim eğim mi oyunu skill oyunu mu belli değil ya.
Ayakta kalan son
Ben yersin tamam.
Dede seni alıp eve götürecek biri var mı?
Oyun sesi gel. Hangi tuştan konuşuyorduk? Ananı sikeyim.
Alo.
Hangi tuştan konuşuyorduk bunda ya?
Alo.
Ne abi ne?
Bu böyle.
Lan bu adam Discord'u duymuyor mu?
Duyması lazım da bilmiyorum ha.
Ananı sik lan. Oğlum bunu nasıl kırmaya sen? He? Oğlum utanmıyor musun?
Dede.
Abine mi? Abine mi oğlum? Abine mi kaldırıyorsun çünkü? Oğlum oyun içi nereden konuşuyoruz? D C'nin sesi mi geliyor? Konuşan yok ki oğlum.
Alo.
Ha, şimdi geliyor oğlum sesin. Alo.
Lan beş dakikadır konuşuyorum ya dede.
Yo bak gene kısıldı sesin. Sende sıkıntı var.
Odaya geldim. Hayır bende sıkıntı yok. O Chat beni duyuyor.
Yo.
Odaya geldim dedim ki seni eve götürecek biri var mı falan.
Ben duymuyorum ha. Gerizekalı ben duymuyorum. Klip alın diyor. Benim kulaklığıma ses gelmiyor. Gerizekalı.
Abi mümkün değil. Şu an kolpaladın.
Bak şu an geliyor.
Kolpaladın abi.
Allah belamı versin gelmiyordu sesin ya.
Abi bence kolpaladın.
Ananı.
Annen yok, annen yok.
Memo büyü yap, çabuk büyü yap.
Galiba
Lebura Castanioste, Azdana Mananda, Anula Verionto, Uno Alonso, Bisurento. Okey okey.
Bir buçuk milyon geldi lan.
İyi. Yeriz yeriz valla. İyi para ver.
Amına kodum büyüğün bir kelimesini yanlış.
Geldi.
İşte Mehmet'in büyüsü budur.
Geldi geldi geldi.
Mehmet Sait büyüsü geldi lan.
Allah'ım.
Yoksa yoksa.
Allah'ım.
Şansı yok, şansı yok.
Allah'ım.
Şansı yok.
Lan başka bir şeye dua edeydim keşke.
Yok abi yok, imkanı yok.
O...
Ben siliyorum bu oyunu ya. Yok vallahi.
Bu ne?
Gel gel.
Senin var ya o tombul götünü böyle lap lap. lap.
Aa dört kişi lazım kanka.
Keseceğim mi lan beni de?
Kanka dur dur.
Ananı
<laughs> Oğlum salak salak konuşuyor. Amanı çıkarım ben. Götünü çıkarım şimdi. Ge Gençler sizi buraya getirdim. Bu kardeşiniz size daha ne yapsın?
Oğlum senin amına koyarım.
Sus amını sikerim. <laughs> Gülüyorsun oğlum sen oradan götüne. Amına koyduğumunun çocuğu. Bu ne arıyor oğlum buranın?
Derken chatim. Ee, siz de bana bir tane insan evladı e, şey seven. Ne oluyor ya?
Taha satır götünü sikeyim. Taha, fuck your ass.
Tamam kapattım kapattım.
Rafa Silva.
Şu an bana abone oldun. Anlık şu an abone oldun. Şu an sen bak dünya üzerindeki en sevdiğim insan zaten sensin şu an. Dünya üzerinde toplam sekiz milyar tane insan var. En sevdiğim zaten şu an sensin. Onu zaten bir kenara koydum. Ama sen var ya nasıl bir adamsın biliyor musun? Sen bu dünyayı var ya yerinden oynatacak bir adamsın. Sen bu dünyanın amına koyacak bir adamsın. Seni çok seviyorum.
Aldım aldım. Aldım devam aldım. Ne oldu Harda? Ya senin R P yapasın mı var kardeşim? Allah Allah.
Da aldın. Hop hemen canını doldurmak için bandaja devam ediyorsun. Oyunun en iyi bandajıdır bitkisel bandaj. Sterilden sonra. Sterilin yapımı daha zor olduğu için hemen bitkisel yapıyoruz. Buradan bir kademe daha aşağı indik. Hop şu kata atladın. Allah.
Hop böyle öldün.
<laughs>
Kanka ben senin yemeni istiyorum, oyna ya.
Onu bana yedir Maskar. Maskar onu bana yedir.
Oğlum benim çok yemeğim var.
İmdat! Kanka dur.
Yalvar bana.
Bir şey diyeceğim, bıçağın var mı? Görmüyorum ki, bıçağın yok ki elinde.
Yalvar, yalvar. Bana yalvar. Bana yalvar.
Aferin aferin aferin.
Kör oldum, göremiyorum. Kör oldum. Kör oldum. Anneciğim, anneciğim. Anneciğim ben orayı sileyim ben. Anneciğim görmüyorum, görmüyorum. Görmüyorum, görmüyorum.
Bırak kendini. He?
Lan aşağı düşüyor. Ne yapıyorsun?
Oo, çıkar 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 enerjisi var, çıkar.
Çıkamazsın, çok fazla, çok fazla çıkar. Öldüm. Öldüm, bırak bana güven azıcık, bana güven.
Lan çıkar çıkar.
Çıkar çıkar.
Lan çıkar çıkar çıkar.
Shift çıkar çıkar çıkar.
Çıkar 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 devam çıkar. Ay çok kötü çok kötü ya.
Sağa baktım.
Beyler beni kaldırır mısın lütfen inşallah.
Ya sikeceğim bu amını sikerim bu fiyat kule.
Kaldırma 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 kaldırma.
Burada kuralları ben koyarım.
Aaa şaka mı hepsini yendim hakikaten.
Oturdum oturdum oturdum.
Buraya diyorsun. Ha gördüm tamam.
Tamam beni beni Haritadan amına koyayım.
Tamam, devam. Faruk sen söyle nerede
aralarda aralarda.
Oy! Ananı sikeyim.
Elini
Ananı sikeyim, çok iyi yaptım.
Little Seul'da.
Aa geçemedim buradan.
Ananı sikeyim, yan geçtim ben oradan. Arabik driftle geçtim.
Taş taş.
Gelin oraya doğru da. Kaçtı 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 kaçtı.
Abi pentam var, biri yardım etsin amına koduklarım. Amına siktikleri pentama yardım edin. Ne olur.
Gördüm ya.
Ya da böyle de gelebilirsiniz. Allah çocuğu izliyordum, unuttum, daldım dönmeyi.
Ya araba sürüyorsun, dönmeyi nasıl unutabilirsin ya?
Memo in çekmiyor.
üç saniyen var. üç iki bir. Amına çektim öpüşü. Amına kodumun götü. <laughs> Amına kodum.
Allah yine ateş ettim yanlışlıkla. Çocuğu vurdum.
Gerçekten vuruldu bu arada.
Oğlum adam sana ya. Oyun sildirtti amına koyayım. Yaz bunu Adam, İnşallah Var ya.
Ya Göztepe inşallah yerin dibine kadar düşer. ya. Göztepe yerin dibinde.
İnşallah o ya
cehennemin var ya magmanın yerinde sürünürsünüz amına koyayım ya.
İnşallah
Var ya Göztepe gerçekten daha liderlik yüzü ilk beş yüzü Görmezsiniz amına koyayım.
İnşallah.
İzmir'in içinde oturursunuz vurursunuz öyle ya.
Amını siktiğim bak. Çok ileri gidiyorum.
Ne sikeyim ya? Son saniye gördüm.
Oy. Oy. Oy.
Milyon yirmi.
Oy. Aldın.
Körün var.
Oo Mehmet Sayı D D alt dire F M.
Amına koyayım senin. Oh.
Zeyno ne yapıyorsun? Zeyno dışarı çıkma. Gerizekalı. Bak ateş yiyor boş boşuna. Bak içeri adam soktu. İçeri adam soktun Zeyno. Gerizekalı Zeyno. Gerizekalı Zeyno. Gerizekalı Zeyno. Ha.